Merhaba dostlar, ben Kartal Han Yılmaz. DRL elemenin birinci ayağının ikinci yarışında karşınızdayım. İtalya'dayız, Monza'dayız. İlk yarış ikinci olduk. O yüzden ters gridle 10. başlayacağız muhtemelen diye düşünüyorum. Çünkü ters grid diye söylemişlerdi. Umarım bu yarışta da bir podyum çıkarabilirsek 10. başlayıp bir de. Umarım güzel olur. Bir önceki yarış 3. başlamıştık. İkinci bitirdik. Eren Keleş'e geçit vermemiştik. Bu yarışta da bakalım kimlere geçit vermeyeceğiz. Görelim. Güzel savunma yapıyoruz bu arada. O zaman videoyu beğenirseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalda abone olursanız çok sevinirim. Discord ve Twitch linkim de açıklamada. Oraya da gelmenizi tavsiye ederim. Şu anda da Twitch'teyiz bu arada. Twitch'te yayındayız bu arada. Yanda chatte de yazılar var. O zaman hadi bakalım Monza'ya başlıyoruz. Evet, hadi bakalım arkadaşlar, başlıyoruz. DRL'nin birinci ayağının ikinci yarışı Monza'da. Bakalım neler yapacağız. Hadi bakalım. 5 kırmızı ışık yanıyor. Bu arada 7. başlatmış beni. İlginç. DNF olanları saymadı galiba. Keşke 10. başlasaydık. Başlayamadık ya. Gerçekten çok ilginç. Başlayamadık. Arkada Hüseyin Gökçe'yi de... Oo, bir spin atan var. Gerçekten kalkamadım. Bir an 7.lik benim şeyime gitti. Baya erken fren yaptım. Ona rağmen sıkıntılı döndük. Evet, bu arada 9.luğu aldık tekrardan. İlk virajda sıkıntılı olanlar oldu. Kerem Şahin'den hızlıyız şu an. Oo, burada bir Kerem Şahin orada Kirby kesti, muhtemelen onu geçeceğiz. Oo! Hafif sağdan dokundurduk. Yani orada sanki yer bıraktım diye düşünüyorum ama umarım benim hatam değildir. Burada DRS kullanıp hafif yetişmek istiyorum. Şu an 8.yiz. Umarım benim hatam değildir. Orada gerçekten üzülürüm yani. Arda'nın tam arkasındayız. Arda'nın şu an tam arkasındayız. Onun hatası bence demiş. Bence de Ercan, bana da öyle geldi ama tabii eğer benim hatamsa da özür diliyorum buradan kesinlikle. Burada ufak bir ERS basacağım. Eren Keleş şu an lider, 1.29.739 attı. Bizim arkamızda olması, pardon, bir tur önümüzdeydi. Gerçekten iyi yükselmiş Eren Keleş. Tebrik ediyorum kendisine. Evet, burada iyi kalkış yaptık ve Arda'nın 0.4 arkasına yerleştik. Hadi bakalım Arda, bekle geliyorum. Bekle geliyorum Arda.
Use your overtake button more. It's time to utilize some of this energy.
Come on.
Burada Kıvanç Koçak bir hata yaptı gördüğüm kadarıyla. Arda da ona yetişti. Biz de yetiştik. Sarı bayraklar var.
Okay, clear.
Şu an bütün pilotlar önümde. Çok fazla fark açtırmadık. Şu an overtake kullanmak istemiyorum. Biraz daha biriktireceğim. Biraz daha biriktireceğim. Hadi bakalım. Burada daha iyi bir çekiş yakalar mıyız diye düşünüyorum. Arkada bir pilot 3 tane ceza almış. Onun için üzüldüm açıkçası. Bayağı yaklaştık Arda'ya şu an. Sarı bayraklar var. Bir tane Ferrari gördüm sağ tarafta. Arda'ya bayağı yaklaştık. Düzlük hızımız Arda'dan daha iyi anladığım kadarıyla.
We're approaching the pit window. You're going to be on mediums.
Şu anda da ERS kullanmamama rağmen yetişiyorum. Şu an iç tarafı aldım. Bayağı yer bıraktım Arda'ya. Bayağı yer bıraktım yani. Orada artık yapacak hiçbir şeyim yoktu. Gerçekten üzüldüm. Arda sanki arkada Arda'ya kötü şeyler oldu gibi. Gerçekten üzüldüm ama orada bayağı yer bıraktım ya Arda. Keşke hafif zorlamasaydın. Gerçekten üzüldüm Arda'ya orada. Ama bir overtake aldık arkadaşlar. Ama bu Arda olmasaydı keşke ya. Evet, şu an öndekilere de yetişiyor gibiyiz. Bakalım Kıvanç Koçak'la 2.4 saniye farkı kapatacak mıyız?
New strategy available on the MFD.
Şu an 5.yiz. Gayet güzel bence sıramız. Burada bir ERS basalım. %90'larda bu arada
Confirmed.
6. turda gir diyor bana. 6. turda gireriz herhalde değil mi arkadaşlar? Burada da ufak bir ERS kullanalım öndekilere yetişmek için. 2.3 saniyeye kadar indirdik. Hatta 2.2'ye düştü bir anda. Evet, düzlük hızımız bayağı iyi gibi duruyor. Bakalım yine podyum gelir mi? Ama Mert Türkmen 3. Burayı ufak bir kötü döndük. Ufak bir kötü döndük ama orada spin atacağım sandım. Allah'tan spin atmadık.
Green flag.
Bir sarı bayrak tekrardan yeşile döndü. Arkada mı önde mi bilmiyorum. Fena değiliz. Pite girme demiş daha gördüğüm kadarıyla. Şu an zaten girmiyoruz ama 6. turda girebiliriz ya.
%67'lerde şöyle ufak bir ERS kullanalım hızlanmak için. Tekrardan kapatalım. 2.2'lerde tutuyorlar farkı öndekiler. Şurada da %50'ye indirelim. 2 saniyenin altına indirdik Kıvanç Koçak'la. Aynen öyle. Bakalım, umarım yetişiriz ona. Eren Keleş uçuyor adeta. Acaba kaç saniye önde? Gerçekten arkalardan birinciliği aldı Eren Keleş. Tebrik ediyorum kendisine. Aşınmayı aç abi demişler. Açtık hemen. %22'lerde şu an. Fena dönmedik. 1.8'lere kadar düştü fark. Kıvanç Koçak'la hafiften yetişiyor gibiyiz. Bakalım, umarım yetişiriz. 1.9'a çıkmış tekrardan. ERS mi kullandı bilmiyorum. Burayı bayağı güzel döndük. Yeşil bayraklar tekrar sarıya döndü sanki. Güzel, 1.3'e kadar düşürdük bu 3 virajda. Gir demiş. Şu an girmeyi düşünmüyorum ya Süleyman. Biraz daha bekleyelim. Bir tur daha atalım. Şu an çünkü hızlı dönüyoruz. Softlarla. Bir de overtake'i de bitirelim, öyle girelim. İleri trafikte yaklaşıyoruz. Bir sonraki tur gireyim diye düşünüyorum ya. Belki bir DRS alırım. 1.6'lara çıkmış bu arada. Pite girenler var. Onlar erken pit yaptı. Belki geçeriz.
We're going to box this lap and push hard on the gas.
Evet, şu an Mert Türkmen'le ben girmedim. Ve şu an ERS'nin dibine vurmak zorundayım. Bakalım, umarım benimki daha faydalı olur. Bakalım pitlerden kaçını çıkacağız. Gerçekten çok merak ediyorum. Şu an ERS'nin de dibine vuruyorum. Dibini göreceğiz arkadaşlar. Hammer time kalça demiş. Orada 2.7 saniye var Mert Türkmen'le. Tekrardan burada ERS kullanalım. 2.8 saniye Mert Türkmen'le şu an bastırıyoruz. Box this lap. Box this lap.
Confirmed, we'll receive you at the end of this lap.
Şöyle açalım aynen. Medium'lar hazır. Lastik aşınmalarını açalım. Umarım bizim taktiğimiz daha uymuştur. Bakalım nerede çıkacağız?
Okay, be careful. We think you're going to start losing some tyre grip any time now.
68'de girdik. Neredeyse 5 saniye ceza alacağız sandım. Ama almadık arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Optimal'de yaptık.
That was a fantastic stop, faster than we were expecting.
Fantastic stop. Şu an lastiklerimiz soğuk. Evet, bakalım nerede çıkacağız. Pilotlar geliyor arkadan.
That was our last stop. No more scheduled pit stops.
Tabii bu tur şu an üçüncüyüm.
Let's go.
Evet, üçüncüyüm arkadaşlar. Ama dediğim gibi lastiklerim çok soğuk. O yüzden çok dikkat etmem lazım. Evet, bence taktik uydu. Taktik başarılı. Şu an üçüncüyüz. Burada lastiklerimi ısıtırım diye düşünüyorum. Bence taktik başarılı. Taktik başarılı. Hadi bakalım. Agresif ol demiş Ercan. Hadi bakalım. Bayağı pilot geçtik galiba ya. Bayağı pilot dediğim iki pilot galiba. Tam emin değilim ama bir pilot da geçmiş olabiliriz. Kaç pilot geçtik arkadaşlar? Burada bir ERS kullanacağım artık. Yapacak bir şey yok. Şimdi burada lastik ısıttıktan sonra Kıvanç Koçak bana yetişemez diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Evet, burada bir uyarı aldık. Çok dikkat etmem lazım artık. 3 saniye ceza yersem kötü olur bu benim için. ERS'yi sonuna kadar kullanıp arkada DRS farkını açıp sonra ERS biriktirmek istiyorum. Biraz dışarı taştık burada. Evet, dışarı taştık ve Haas pilotu geliyor şu an. Burada muhtemelen bizi geçebilir. Şu an çok büyük hız farkıyla geliyor olabilir arkadan. Kıvanç Koçak geliyor. İç tarafı ona bıraktım. Evet, maalesef geçildik orada. Ufak bir temasımız oldu. O viraj gerçekten çok sıkıntılı ya. Gerçekten temiz bir geçişti. Ama neden yetişmeyelim?
Okay, so the gap to the car behind is 3.6 seconds.
Şimdi DRS avantajı bizde. ERS'miz de %33'lerde. Şimdi burada yaklaşalım. ERS'yi kullanmayalım. Start finish düzlüğünde belki bir atak deneyebiliriz diye düşünüyorum.
Evet, şu an 0.7, 0.8 DRS almam lazım aslında. Onun da düzlük hızı bayağı yüksek herhalde öndeki aracın. Şimdi o biraz açıldı. Biz daha iyi çekiş yakalayabiliriz şu an. Evet, daha iyi çekiş yakaladık ama bu turda geçemeyeceğiz. Şu an DRS'yi açtık. 0.6 var. Bu düzlük bayağı uzun. Bir sonraki DRS'te yetişebiliriz gibi. Fena dönmedik. Biraz erken bastım freni orada. Daha iyi dönebileyim diye. O bizim avantajımıza olmuş olabilir. 0.6 şu an fark. Hadi bakalım. Evet, bayağı arkasındayız Kıvanç Koçak'ın. Hadi bakalım.
Arar buluruz izini bilirsin. Sır deriz biz hem yazında hem kışında.
Can Yüksel gelmiş. Takip için. Müzik bitsin.
Nerede olsan seninle.
Evet, Can Yüksel takip için teşekkür ediyorum. Hoş geldin aramıza. Uf, bir an uyarı alacağım sandım. Ama almadık. Şu an ERS'yi biriktirmeye devam ediyorum. Zaten şu an 3.5 tur var. Aynen, şimdi değil. Bence de şimdi değil. İyi yarışlar demiş Can Yüksel, hoş geldin tekrardan.
And that's just 5 laps of fuel remaining.
Kalkışta biraz daha iyi kalktı anladığım kadarıyla.
Arar buluruz izini bilirsin.
Oo, Datlu gelmiş.
Sır deriz biz hem yazında hem kışında.
Takiplerimiz artıyor arkadaşlar.
Nerede olsan seninle.
Ufak bir kontra verdi ama güzel hızlandı. Bu arada ERS'yi biriktiriyoruz. Aynen, şu an geçmiyorum Ercan, teşekkürler. Adam nasıl yazmış ya? Şu an arkasında takip edeceğim dediğin gibi. Şu an geçmiyoruz. Tabii bir hata yaparsa geçeriz, o ayrı ama şu an geçmeyeceğiz. Arkadan baskı kurmaya devam ediyoruz. Son tur bir podyum gelebilir. Bu iki virajı gayet iyi dönüyor gibiyiz. Eray geç bence demiş. ERS kullan yani diyor. Bir tur daha bekleyelim arkadaşlar. Evet, burada da iyi izleyecektim ki şu an ERS kullanıyor olabilir. 0.6 fark var. ERS'miz de %70'lere dayandı.
Bu sefer yakın hızlandık sanki. 0.7 fark. Ve DRS ile şu an bayağı yaklaşacağız diye düşünüyorum.
Okay, you're catching the car ahead, but remember, we need to get to the end of the race on these tyres.
Evet, 3 tur kaldı. Son 2 tur artık ERS'yi basarız. Güzel, şu an bayağı yakınız. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İlk viraj sonrası bir tık ERS bas demiş Süleyman. Bakacağız Süleyman. Teşekkürler tavsiyen için. Şu an gerçekten güzel bir kapışma var. İlk yarıştaki gibi.
Right, we need to get past here. Use overtake, use overtake.
Şimdi burada da DRS'miz var. Artık son 2 tur ERS'yi sonuna kadar kullanırız. Şu an %84'lerde. Acaba kullanıyor mu kendisi? Hafif körbe dokundum açıkçası. Korktum orada bayağı. Şu an 0.6. Bence gayet yakınız. Düzlükte biraz kullanacağım aynen. Evet, şu an bastım ERS'ye. Hem ERS hem DRS ile burada geçebilir miyiz acaba?
Right, we've got enough fuel for 3 more laps.
Yakındık ama geçecek fırsatı bulamadım açıkçası. %76'larda ERS'miz. Şimdi biraz kullanalım şöyle DRS'te yakın kalabilmek için. Evet, bayağı yakınız. Bayağı yakınız. Bir sonraki DRS düzlüğünde geçerim diye düşünüyorum. Evet, burada da ERS kullanıyorum artık ölümüne. Hem ERS hem DRS ile geliyorum bu arada. Burada da geçemeyeceğiz sanki. Evet, bir uyarı daha aldık. Artık burada kullanıp start düzlüğünde geçmem lazım. Evet, artık ERS'yi sonuna kadar basıyorum burada. 0.3 bayağı yakınız.
Okay, this is your final lap of the race.
Sağ tarafa aldık ve son turda geçişimizi güzelce gerçekleştiriyoruz.
Gerçekten son turu beklememiz iyi oldu diyecektim ki arkada üzücü. Gerçekten üzücü, aynadan gördüm.
Okay, clear. Okay, there's been an incident on track resulting in loose debris.
Maalesef kalkışta spin atıyor Kıvanç Koçak.
Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time, and there are so far no plans for a safety car.
Üzüldüm gerçekten. Gerçekten üzüldüm arkadaşlar. Güzel kapışma olmuştu çünkü. Bu şekilde bir tur daha kapışma isterdim açıkçası. Ama zorlarken orada kalkışta spin attı maalesef. Üzücü. Ama podyum geliyor. Ve gol demiş. Ve gol demiş. <laughs> Gol bize mi gol? Maça mı gol? Süleyman.
And gap to the car in front is 6.7 seconds.
Şu ERS'yi de kullanalım ya. Boşa kalmasın orada. Eren Keleş 11 saniye ile önde. Mert Türkmen de 6.9. Tebrik ediyorum kendilerini. Allah'tan biz geçtik, sonra spin attı arkadaş. Ve yine bir podyum geliyor. Yine bir podyum geliyor. <coughs> Evet arkadaşlar, gerçekten. Bu arada Can Yüksel geldi, onu söyledik. Takip için teşekkürler. Dattu diye bir arkadaşımız gelmiş. Ona da takip için teşekkürler. Eyvallah Ethem. Eyvallah arkadaşlar. Çok teşekkürler. Eyvallah Eray. Teşekkür ediyoruz. Bir podyum daha geldi. İlk yarış ikinci olduk. İkinci yarışta üçüncü olduk Monza'da. Gerçekten güzeldi. Bu arada şu Haas'ın kanadı yok. Aynen. Kıvanç Koçak. Gerçekten üzüldüm kendisi adına. Evet arkadaşlar. YouTube'u kapatalım. Tekrardan geliyorum. Kendinize iyi bakın. Çok güzel iki yarış oldu ama sırayla izleyeceksiniz part 1 part 2 olarak. Dediğim gibi çok güzel yarışlar oldu. Heyecanlı son turda geçtik bir arkadaşımızı. Kendinize iyi bakın diyorum. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalda abone olursanız çok sevinirim. Discord ve Twitch linkim de açıklamadadır. Şu anda da canlı yayındayız. Like atın, beğenin diyorlar arkadaşlar. Onlara uyun lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me.